Evet, Geziname izleyicileri, Bulgaristan seyahatimiz devam ediyor. Şu anda sizi Kazanlık'tan selamlıyorum. Kazanlık normalde gülleriyle meşhurdur ama tarlalarına lavantada ekilmeye başlanmış. Gerçekten çok güzel. Bakın hiç filtresiz. Etraf tamamen böyle lavantalık. Etrafta da dağları görebiliyorsunuz. Burası Şipka Tepesi'nin gördüğü bir yer. Bu tarafta da ayçiçeği tarlaları var ama daha onlar yetişmemişler. Kazanlığa gelirseniz mutlaka bu lavantaların içinde yürüyün ve gerçekten lavantaların mükemmel kokusunu hissedin. Çok güzel gerçekten. Sevgiyle kalın, bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler, sevgiler.